Videomuza hoş geldiniz. Emanet dizisinde heyecan dolu bölümler tüm hızıyla devam ediyor. Seher ve Yaman'ı arasındaki boşanma süreci nihayet sonuçlandı. Seher verdiği boşanma kararından geri döndü. Seher'in bu kararındaki dönüşü Yaman'ı mutlu etse de işler hemen düzelecek gibi değil. Peki gelecek bölümde neler olacak? Seher ve Yaman arasındaki inişli çıkışlı süreç bitmek bilmiyor. Zuhal ikiliyi boşattığını düşünerek sevinse de Seher bu düşüncesinde geri adım attı. Öncelikle Seher Yaman konusunda hala emin değil. Ayrıca boşanıp ne yapacağı da muamma. Yani Seher baştan aşağı saçma sapan kararlar vermekten bıkmadı. Seher'in bu kötü kararları maalesef bitmeyecek. Zuhal Seher'in boşanmaması karşısında oldukça öfkeli. O yüzden bu işi kesin bir şekilde bitirecek bir planın arayışında. Bir şekilde ya Seher'in hayatına son vermeli ya da onun konaktan gitmesini sağlayacak bir plan yapmalı. İşte tam bu noktada Zuhal'in kulak misafiri olacağı gerçekler işleri değiştirecek. Zuhal'in duyacağı şey daha önce özetlerimizde bahsettiğimiz konu. Aziz'in Yaman ile olan geçmişi. Zuhal bu konuyu deşerek ikiliyi birbirine düşürmeyi planlıyor. Bu noktada işlerin karışması bizlere ne tarz bir final olacağının da ipuçlarını veriyor gibi. Öncelikle Seher'in diziden ayrılması durumunda ikilinin gireceği bir savaşta Seher'in yara alması ve hayatını kaybetmesi olası bir senaryo. Ya da dizi sezona yarım bir finalle de girebilir. Bunu Yemin dizisinde çok defa görmüştük. Olanlar yarıda kesilerek yeni sezona bırakılabilir. Tüm bu senaryolarda kesin bir sonuç aranacaksa, o da Seher ve Yaman'ın kolay kolay mutlu olmayacağı diyebiliriz. Diğer tarafta ise işler giderek karışacak. Duygu kardeşinin değiştiğini düşünse de Yasemin oyunlara devam ediyor. Ali ve Duygu arasındaki durumu öğrenen Yasemin bu işi kendi lehine kullanacak bir plan yapacak diyelim ve videomuza burada son verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.